Vişneli bir brüksel lahanası salatası yapalım diyorum. Nasıl olacak demeyin. Çok basit olacak. Çok da bir numarası yok ama böyle brüksel lahanalarını fırınlıyoruz ve onları fırınladığımız için çok güzel topraksı bir tatları oluyor ve nefis bir salata oluyor. Şimdi brüksel lahanalarını aldım ve büyüklüklerine göre kimisini şöyle şöyle yassı, kimisini yarıya böldüm, kimisini böyle üçgen gibi kestim. Yani büyüklüklerinin pişme sürelerini yaklaşık aynı olacak şekilde ayarlamaya çalıştım ama tam aynı olmuyor tabii. Hiçbir zaman çok da pişirmeyeceğiz. Kırt da etsin istiyoruz ama pişmiş bir kırt etsin istiyoruz. Bunları fırınlayacağım. Şimdi bunun dışında ne kullanacağım bu salataya? Fındık kullanacağım ve vişneli dedik. Vişne kullanacağım. Vişneleri önceden bir parça portakal suyu ve kaynak suyla ve portakal kabuğuyla ıslıyorum. Yani genelde bu böyle ısladığımız buzdolabında da epey bir süre duruyor. Dolayısıyla hiçbir problemi yok. Bir gün evvelden de yapabilirsiniz veyahut işte birkaç saat önceden de yapabilirsiniz. Onun dışında Meksika biberi dediğimiz bu acı biberler var. Onlardan incecik ufacık doğradık. Bundan sonra portakal suyu ve portakal kabuğu var. Sosa koyuyoruz. Güzel bir teneke tulumum var. Böyle eski bir teneke tulumu. Keçi koyun karışık. Fındığı söylemiştim. Maydanoz, biberiye, bir de hardal tozu var. Tuz, karabiber, zeytinyağı. Ha, bir de sarımsak var. Şimdi öncelikle bunları tuzlamak lazım. Ama bunun için önce bir fırın tepsisi var. İçine bir kağıt koydum. Böyle bir şey. Şimdi buna tuz ekliyorum. Tuzun bir kısmı altta kalacak. Onun için biraz gerektiğini düşündüğünüzden fazlasını eklemekten korkmayın. Tabii ki karabiber. Şimdi burada bir parça hardal tozu. Çok acı bir hardal tozu kullanmamanızı öneririm. Çok acayip olabilir ama bunu az ekleyin. Sosa da kullanacağım aynı şeyi. Bir parça portakal kabuğu, sarımsak. Şu parçayı da atabilirsiniz içine. Hiçbir sakıncası yok. Ya da hiç rendelemeyip bütün de bırakabilirsiniz. Ama o zaman bir parça ezmenizi tavsiye ederim. Şöyle biraz çürüterek biberiye atıyorum. Ve zeytinyağı. Neydi? Elimizi korkak alıştırmıyorduk. Ve bunlara böyle bayağı böyle yapıp bunları fırına atıyorum ben.
Onlar fırında olurken sosu ve diğer numaraları hazırlayalım. Bir tavaya ihtiyacım var. Bir döküm tava. Altını açalım. Şimdi bu tava kızarken sos içinde ne yapılıyor? Önce bir parça tuz. Tabii ki karabiber. Malum vinegret dediğimiz bu sirke veya limon suyu asitle birleştirdiğimiz zeytinyağlı salata soslarında daima bir şeker koyuyoruz ya da bir bal koyuyoruz, reçel koyuyoruz, artık ne koyacaksak. Fakat şimdi portakal koyduğumuz için portakal zaten tatlı. Dolayısıyla şeker, bal neyse öyle bir tatlandırıcı koymuyoruz. Bir parça bundan gene koydum. Şimdi evet, bu da kızdı. Bir diş, iki diş hatta sarımsak, fındıklar, hatta biraz daha zeytinyağı. Sosa devam ediyorum. Bunun içine sarımsak gene koyuyorum. Bir parça biberiye. Şimdi fındıklar neredeyse oldu. Renkleri böyle çok da kavrulup da koyu renk olsun istemiyoruz. Yansın da istemiyoruz. Bu aşamada biraz daha zeytinyağı ekleyeceğim. Yağının az geldiğini düşünüyorum. Çünkü bir kısmı da kağıda çıkacak. Evet. Meksika biberlerini ufak doğranmış attım. Bir karıştırıyorum. Ve fındıklara peynir ekledim. Peynirlerin bir kısmı tavada kalacak ama o kadarı da olacak. Bunu kapıyorum şimdi. Bunu buradan hemen, bu da hazır. O biberiyeleri sonra alacağım. Sosa devam ediyorum. Ne koyduk? Biberiye koyduk, portakal koyduk, kabuk koyduk, portakal suyu koyduk, sarımsak koyduk. Tabii ki zeytinyağı ekleyeceğiz.
Evet. Okey, hemen hemen salatamız hazır. Fırından Brükseller çıktığı anda onları soslayacağım ve hayat devam edecek. Şu vişne var ya hani içine koyacağım. Onun bu bir parça bu suyundan ekliyorum buna. Çünkü vişnelerin de tadı var bu suda artık. Evet. Tamam. Evet. Brüksel lahanalarım hazır. Hem piştiler. Şöyle bıçak sokarak kontrol edebilirsiniz. Hem de böyle hafiften görüldüğü üzere kızardılar. Durumları bu. Şimdi bu sıcakken hemen kağıdın da yardımıyla fındıkların içindeki şu sap biberiyeleri alıyorum. Ve sosu bir kere daha çalkalıyorum. Hemen sıcakken. Bunu bir karıştırayım. Sos her yere gelsin. Brüksel lahanaları onları emmeye başlasın. Daha evvel bir karnabahar salatası yapmıştık, hatırlıyor musunuz? Orada da aynı şeyi söylemiştim. Sebzeye sıcakken sosu eklersen içine, patates salatası aynı şey, içine alıyor. Yoksa kendini öldürsen yok. Maydanoz. Bol maydanoz yakışacak. Artık biberiye eklemiyorum çünkü sosta var, içinde var, orada var, burada var. Tamamdır. Şu vişnelerden hani şişti ya kocaman. Süzüp ekliyorum. Hem fındıklara koymuştum teneke tulumu. Şimdi de bunun üzerine buradan böyle. Evet. Vişneli Brüksel lahanasından bir salata. Ilık ılık. İstiyorsanız soğuduktan sonra da olur ama mühim olan sosu demin söyledim. Sebzeler fırından çıktığında koyacaksınız ki içine alsın. Ondan sonra da afiyetle yemek kalıyor. Afiyet olsun.